Marş yerine! Uygun ileri! Marş! Selam! Dur!
Bizi korkuttun. Bu vatanın senin gibi kahramanlara ihtiyacı var. Hem daha yeni başlıyoruz.
İleri! Bas! Marş al!
Çocuklar aramıza yabancı olmayan biri katılacak. Zira teşkilatımız için birçok görevde başarılı oldu. Hem Altay'la çok iyi bir ikili olacaklar.
Artık yeni bir sayfa açma zamanı geldi. Tüm sevdiklerimi benden aldılar. Ama vatan sevdamız her zaman devam edecek.
Yeni sezon Teşkilat, neler olacak? Büyük sürprizler geliyor. Yeni sezonda Teşkilat izleyicilerini çok daha sürükleyici bir hikaye bekliyor. Videomuza geçmeden önce, Altay'a bir şey olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı birlikte görelim. Yorumlarda buluşalım. En sevdiğiniz karakter kim? Yeni sezonda neler olacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarda tahminlerinizi bizimle paylaşın. Altay, yine takımın vazgeçilmez parçası olacak gibi görünüyor. Bu sezon, geçmiş sezonlara göre çok daha güçlü bir senaryo ve aksiyon dolu sahnelerle geliyor. Özellikle ayrılan karakterlerin yerine katılacak yeni oyuncular büyük merak konusu. Teşkilat ekibi, bu kez daha organize ve daha güçlü olacak. Karşılarına çıkacak düşmanlar ise, hem daha acımasız hem de daha zekice planlarla gelecek. Altay ve Korkut'un liderliğinde, yeni ekip arkadaşlarıyla birlikte büyük mücadelelere hazır olun. Takipte kalın ve yeni sezonla ilgili tüm gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.